Aarohi, benim çocuğumun annesi olacaksın. Ama bunu benden neden sakladın? Neden? Bunu benden neden sakladın? Beni bu mutluluktan mahrum bıraktın. Bunu neden yaptın? Ama bunu yapmana izin vermeyeceğim. Beni bu mutluluktan mahrum bırakamayacaksın.
Ailem hayatlarını kurtardığını sanabilir deyip ama ben biliyorum. Bundan da bir menfaatin vardı. Menfaatin olmadığı hiçbir şey yapmazsın.
Bir saat sonra mezarlığın orada buluşalım.
Seni öldüreceğimi söylemiştim, hatırladın mı? Gerçi sen zaten öldün. Seni uyarıyorum. Eğer bir daha aileme bulaşmaya teşebbüs edersen, seni öldürürken ellerim hiç titremez deyip. Bu yüzden ailemi kurtarmanın altında başka kötü planlar yatıyorsa, onları kendine sakla deyip. <gasps>
Senin bu tehditlerinden korkacağımı mı sandın? Eğer istesem şu anda sana her şeyi yapabilirim. Ve senin elinden hiçbir şey gelmez. Hatırlıyor musun? Bir zamanlar sana elimi uzatsam hiç düşünmeden bana gelirdin. Ama şu anda bunu yapmayacağım. Çünkü kalbimde sana karşı sadece nefret var. Çünkü sen bana ihanet ettin. Seni ailene götürdüm ama karşılığında sen ne yaptın? Beni annemden mahrum ettin. İstesem seni şu anda burada öldürebilirim. Fakat bunu yapmayacağım. Çünkü eğer seni öldürürsem seninle birlikte çocuğumu da öldürürüm.
Deep'in annesini esir tutmaya ne kadar da meraklısın. Deep annesini senelerce arayıp durdu. Deliler gibi aradı ama sen onu kendine esir aldın. Biliyorsun. Seni öldürmeyi çok istedim ama şimdi daha da kolaylaştırdın. Deep senin canını bağışlamayacak. Seni acımadan öldürecek. <laughs> Eğer Deep Aarohi'nin onun çocuğunu dünyaya getireceğini öğrenirse eğer beni terk eder.
Önce annemi sakladın. Şimdi de çocuğumu benden saklamak istiyorsun.
Senin çocuğun mu? Böyle bir şey nasıl söyleyebilirsin sen? Ne hakla? Ne hakla ona çocuğum diyorsun? Çocuğum bugün hayattaysa sadece benim sayemde. Zaten dünyaya gelmesin diye elinden gelen her şeyi yapmıştın. Onun gölgesinde bile dolaşmana izin vermeyeceğim. Annene gelecek olursak, niyetim sana ihanet etmek değildi. Ben senin gibi biri değilim Deep Singh. Annenin bıraktığım yerde olmadığını ancak sen gidince anladım. Sen oraya varana kadar biri onu oradan alıp götürmüş ama kim bilmiyorum, inan bana. Sana asla yalan söylemiyorum. Niye biliyor musun? Sen beni annemden uzak tuttun. Senin de annen için bu acıyı duymanı istemedim. Altın peşinde koşarken ne kazandın? Zaten yeterince paran vardı. Hayatımı mahvettin. Neden Deep, neden?
Buna cevap veremeyeceğimi iyi biliyorsun.
Hayır, hepsine cevap vereceksin. Bütün hayatımı mahvettin çünkü. Neden? Ah! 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 Bırak beni Deep. Deep.
Hayır asla.
Bırak diyorum. Ah! Sana ihtiyacım yok. Aramıza girmene asla izin vermeyeceğim. Ne sen ne de doğmamış çocuğun aramıza giremeyecek.
Seni Deep'ten böyle ayıracağım. Sonsuza kadar. Çünkü Deep benim. Sadece benim. Deep ne yapıyorsun? Beni nereye götürüyorsun?
Olman gereken yere.
Deep bırak beni. Deep seninle gelmeyeceğim. Kes şunu. Deep ne yapıyorsun? Deep bırak beni. Eğer Deep Aarohi'nin yanındaysa bu sefer onu öldürürüm. Deep Aarohi'nin yanına gitmeden önce onu bulmak zorundayım. Sonra bu işi bitireceğim. Deep aramayı reddetti. Yoksa Deep Aarohi'ye mi gitti? Deep'in konumuna bir bakmalıyım. Arabası hareket halinde. Eğer Aarohi sen Deep'in yanındaysan o zaman seni oracıkta hemen öldürürüm. Deep beni nereye getirdin? Bırak, bırak diyorum. Ne yapıyorsun? Sana bir şey sordum. Neden konuşmuyorsun? Deep cevap ver bana lütfen. Ne oluyor? Deep!
İstediğin her şeyi yapabilirsin Aarohi. Sen de biliyorsun ki bu hiçbir işe yaramayacak. Çünkü Deep yenilgi nedir bilmez.
Sen de bir şey yapamazsın. Yoksa hayatta olmazdın, unuttun mu?
Bunu hatırlattığın çok iyi oldu.
Ah, bırak! Bırak beni!
Benim yüzümden kendini de bağladın.
Benim sana bağlı olmakla ilgili bir sorunum yok.
Ne yapıyorsun Deep? Bunu neden yapıyorsun?
Çünkü çocuğumla ilgilenmek istiyorum.
Buna gerek yok. Ben çocuğumla ilgilenip ona bakarım. Anladın mı?
Sen kendine bile bakamazsın. Çocuğuna nasıl bakacaksın? Kendini akıllı zannetsen de akıllı değilsin.
Şefkatli olmaya çalışıyor. Ne yapmak istiyor?
Doktor, o hamile.
Onu muayene etmeliyim. Tam bir muayene. Eğer kocasıysanız burada kalabilirsiniz.
Hayır, kocam değil. Buradan çıkmasını söyleyin.
Dışarıda olacağım.
Sana birkaç ilaç yazıyorum ama ilaçtan çok dinlenmen gerekiyor.
Ben de dinlenmek istiyorum doktor. Ama şu anda mümkün değil. Annemle babamın iyileşip kızlarını görmelerini istiyorum. Sonra onları buradan uzaklara götüreceğim. Ancak o zaman dinlenebilirim.
Gidip ilaçlarını alacağım. Gelin doktor, sizi bırakayım.
Tamam.
Kendine dikkat et.
Buradan kaçmam için iyi bir fırsat. Kaşyap, ama sen iyi ki geldin. Deep beni buraya zorla getirdi. Ne planladığını bilmiyorum. Buraya gelmeden önce hemen gitmeliyiz. Hadi çabuk ol. Kaşyap, ne oldu? Bana senin yardım ettiğini kimse öğrenmeden gidelim buradan lütfen.
Deep her şeyi biliyordu Aarohi.
Beni sana yardım etmem için yolladı.
Sen neler söylüyorsun?
Artık gerçeği öğrenmelisin Aarohi. Yoksa Deep'ten kaçayım derken hayatını tehlikeye atacaksın. Deep'in yardımıyla ailene ulaşabildim. Her seferinde bir ipucu verip bana aileni buldurttu. Sana yardım etmek ve sana umut ışığı olmak istedi ama bunu kendini gizleyerek yaptı. Deep olmasaydı çoktan ölmüş olurdu. Çünkü Tara seni öldürmesi için Anjali'yi tutmuştu. Sana Anjali'nin yüzünü verip Tara'yı Aarohi'nin öldüğüne ikna etti. Senin yüzün çok önemli. O da bunun farkında. Onca paranın geleceği bu yüze bağlı. Hatırlıyorsundur. Tara seni öldürmeye çalıştığı zaman seni Virat kurtarmıştı. Amacı paraya ulaşmaktı. Seni temin ederim. Deep'e güvenebilirsin.
Güvenmek mi? Güvenimi yerle bir eden adama artık nasıl güvenirim ki? Her seferinde bana ihanet etti. Hayır, Deep güvenilmeyi hak etmiyor. Yalan söylüyor.
Eğer söylediğim gibi yapmış olsaydın hiçbir sorun çıkmazdı. Sana ne dedim? O kızın yüzünü değiştirip başka yerde olsaydın ölmüştün. Buraya getirerek hayatını kurtardım. Burada ne arıyorsun Aarohi? Sanırım doktorun sana söylediklerini unuttu. İyice dinlenmek zorundasın. Sana yiyecek bir şeylerle ilaçlarını getireceğim. Sakın kaçmaya kalkma. Kaçmaman için her şeyi ayarladım. Kendine ve bebeğine çok iyi bakmalısın.
Demek oluyor ki Deep, Aarohi'nin onun çocuğunu doğuracağını öğrenmiş.
Ben yanındayım. Gel.
Her seferinde kurtuluyor. Bu sefer değil ama. Çünkü bugün seni elimden hiç kimse kurtaramaz Aarohi. Ne olursa olsun bugün öleceksin. Aro! Nerede bu? Şimdi buradaydı. Ah! Ah! Taksi! Dur lütfen. Taksi dur lütfen.
Sana söyledim. Bir daha kaçmaya kalkma sakın.
Peki anlaşıldı. Sen aramıza tekrar girmeden Aarohi, senin cesedini Deep'in önüne atacağım. Ah! Ah! Virat, beni sen mi getirdin? Bir kez daha Aarohi'nin hayatını kurtardın. Bunu neden yaptın Virat?
Çünkü sen çıldırmışsın. Sen aklını kaçırmışsın. Sana ne söylemiştim? Bunu unuttun mu? O milyarlarca dolarlık altının anahtarı. Eğer senin aptallığın yüzünden Aarohi ölürse altının nerede olduğunu asla öğrenemeyiz. Ayrıca onu öldürürsen polis sadece senden şüphelenecek. Bunu biliyorsun. Hapse gireceksin. Deep'ten ayrılacaksın.
Deep Aarohi'nin onun çocuğu olduğunu çoktan öğrenmiş, şimdi anladın mı? Eğer Deep onu tekrar severse elimde neyim var neyim yok hepsini kaybedeceğim. Sana ne oldu böyle, unuttun mu? Koruduğun Aarohi senin Anjali'ni öldürdü. Milyonlarca dolarlık altın onun elinde. Onu kurtararak ne kazandın?
Deep Aarohi'nin yanındaysa altının yerini kesinlikle öğrenir. Deep menfaati olmadan hiçbir şey yapmaz.
Düşün biraz Virat abi. Eğer Deep ve Aarohi akıllılık edip altınla birlikte kaçarsa hayatlarının geri kalanını çocuklarıyla birlikte mesut bir şekilde geçirir. Düşünsene. Ve ikimiz de dilenciler gibi yaşarız.
Hayır. Bu asla olmayacak.
O zaman anlaşmamız gerek. Eğer Deep bize ihanet ederse o zaman ikisini de öldüreceğiz.
Eğer altını biz almazsak başka hiç kimse alamaz. Kardeşim hayatının aşkına sahip olmayacaksa başka kimse olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.